Hoş geldin.
Sağ olasınız. Hayırlı sabahlar ola inşallah.
Beni özlemişsindir.
Günlerin güzel geçsin inşallah.
Amin. Beni özledin mi?
Evlatların gününü görür. Cenab-ı Allah yardım etsin.
Amin. Peki beni özledin mi?
Özledim ya. Ayaklarım evvelki olsa lipir lipir gider gider geldi.
Dün beni görmedin.
Ya göremedim.
Dedim bu hasta olmuştur.
Ha. Halsızdım 2 gündür gene yavrum.
Mutlu değil misin, gülmüyorsun?
Ha?
Niye gülmüyorsun?
Ben mi?
He.
Gülerim ben hiç. <laughs>
Halin mi yok? Gülmeye mi halin yok?
Halsızım bir işte.
Nasıl halsizsin?
Allah'ım yardım eder inşallah. Hayır, halsızlığım şöyle. İştahım yok.
Evet.
Derman işte yok. Yorgunluk var.
Tamam da burada hiçbir dermansızlık falan çekmiyorsun. Ne versem yiyorsun.
Öyle mi?
Niye? Sen benden ayrı kaldığın zaman mı dermansız oluyorsun?
Belki işte rahat değil. Gece uykum gelmiyor.
Beni görünce mutlu oluyor musun?
İlaçlara başladım.
Beni görünce mutlu oluyor musun?
Tabii. Neden desene burada kimsem yok ya. Sana çok önem veriyorum. Allah seni yormasın inşallah. Döllerin gününü göresin. Ben de sana dua ediyorum ki kızımdan üstünü görüyorum. Neden? Beni takip ediyorsun. Gel anne diyorsun ya. Beni çağırıyorsun yavrum.
Ama sen bana çok güzel bir kelime söylüyordun. Ne demek o?
Odasını aldı.
Ne demekti o? O ne anne?
O en sevdiğim adama derim ben.
Evet. Benden başka kimseye söylemiyor musun?
Bazı binde bir. Kim olursa olsun.
Ama bana her zaman söylüyorsun.
Her daim söylüyorum alışkanlık. Alışkanlık değil. Sevdiğim adama. Ağzımdan çıkar o adama.
Beni seviyor musun?
Çok fazladan seviyorum diye. Onu diyorum ben.
Beni seviyor musun?
Çok çok. Sevmesem gelir miyim? Adımı atarım şu komşuya bitti mi daha?
Peki bir şey söyleyeceğim. Seni mutlu eden şey ne anne?
Ha. Yani oraya buraya tabii yok.
Beni beğeniyor musun da seviyorsun? Her şey mi? Yoksa yani...
Sevdiğimden sen bana bir dostu gibi, daha iyi bir evlat gibi hareketlendirdin.
Evet.
Beni sevdin.
Evet.
Baş tacı edin. Bir adımı telefondan arıyorsun. Ne demek bu? Şimdi Deniz. Aman hemen sesi duyana kadar ne diysem kopa kopa geleyim. Maraş'ta. <laughs> Dün beni bacımın oğlu bir yerde işte ben bilmiyorum. Aa diyene kadar afalladı. Teyze sen neredesin de aradın bizi diye sevini sevini bir oldu.
Al şeyde mi? Fahri'nin ev aldığı yer neyse bilmiyorum ben.
Peki ben de seninle mutlu oluyorum. Kaç sene oldu?
Hı.
10 sene oldu.
Ya sen de baksana enim benim çıkmıyor mu?
Hep buradayken inersin.
Neden? Sevdiğimden kızım, kanın kaynıyor sevdiğimden benim yanım.
Ama sen sevilmeyecek anne değilsin ki.
Yanım, seven sever, sevmeyen sevmez.
Hayır, ben seni iyice yanaklarını öpüyorum, ellerini öpüyorum.
İşte.
Güneşte aç diyorum, her yerini güzel güneşlen. Yemeğini ye diyorum.
Senden konuştuk konuşalı. Allah senden razı olsun. Çok bir huyun varmış. Allah'ım iyilik versin kızım. Başka bir şey değil.
Anneciğim şimdi Güllü anneyi herkes tanıyor Facebook'ta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen Facebook'u bilmiyorsun ne olduğunu.
Ha?
Herkes sana o gün hani dua ediyorlar.
Onların isimlerini koyuyorum ben bunlara.
Efendim?
İsimlerini koyuyorum çekerken yazık. Ha, boşa.
Tamam, şöyle yapalım. Mesela şu anda bir Fehmi amca var.
Hı.
Hani oğlu o gün konuştuk ya biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Kalbinden kalp nakli oldu.
Evet, onu da aldım.
Oğlunun uyanmasını istiyor.
Ha, inşallah, inşallah, inşallah.
Fehmi amcaya. Ondan sonra Müyesser abla var bir tane.
Onun da ismini dedim.
Tamam onu de. Bir de Emine var biliyorsun. Hani seni Maraş'ta gül aldı da görmeye geldi ya.
Ha, ha.
Emine'ye de dua et, şu anda rahatsız.
Fahrim de ona çok önem vermiş.
Hı hı.
Ben düğündeyim diye.
Hı hı. Evet.
Çok çok.
Olsun, senin düğünün vardı. Bir de mesela şey var.
Ha, görüşemedik, kusura bakmasın demiş geldi.
Olsun ama düğününüz vardı.
Ben Fahri demiş.
Şimdi anneciğim sen herkesin annesisin, Gül'ün annesisin. Mesela Cevdet var orada hasta olan, bizim hastamız var. Geçen gün gördün dünürümüze.
Hastaların al yine rahatlığını versin inşallah. Onların.
Hepsine hepsine dua et. Şansları bol olsun. Hatta anneciğim benim bir sözüm var.
İnşallah. İnşallah.
Kötülük, iyilikler yol bulsun, kötülükler yolda kalsın.
Ha. Evet. Evet. Tam sen bulmuşsun işte böyle.
Güzel mi?
Beni sevenler her şey olsun.
Ama seni
Ben sevmeyen var. Ya,
yok canım, seni kimse sevmez mi? Seni kimse sevmez mi?
sevmezler, sevmez.
Ben seni güzel yumoş gibi, yumoş gibi böyle öpüyorum.
Sevmezler.
İnsan sevmez mi? Seni nasıl sevmez? Şu güzelliğe bir bakar mısın?
Ya.
Sen güzel pazılar sarıyorsun. Ne yemekler yapıyorsun.
Yavrum
Kimsenin bir şeyini beğenmiyorsun.
bizi bak nasıl almışsın görüyor musun beni?
Kimseyi beğenmiyorsun. Seni ya yani ben yaparken, yemek yaparken her şeyime dikkat ediyorsun tek tek, biliyorsun değil mi? Pazı sarıyorduk ya seninle.
Ben başka yerde yemem bir şey.
Ama işte ben sana güzel yapıyorum. En güzelini yapmıyor muyum?
Onu ben Fahrigil'e gittik de şeye.
Hı hı.
Mehmet'e dedim, Mehmet sen ilgilen de oğlum.
Hı hı.
Bey akşam yemeğe çağırdılar ya dedim.
He, evet.
İki oğlan başına bitti yemeği.
Yani şimdi anneciğim bak. Sen ben sana ne diyorum? Yaşlanınca bebek gibi oluyorsunuz ya. Sen koluna çantanı takacaksın. Açacaksın Deniz'e telefonu açtıracaksın. Diyeceksin ki ben geliyorum diyeceksin. Artık geleceksin baş köşeye oturacaksın. Sen canın sıkıldığında köşede oturuyorsun biliyorsun Ülviye teyzeyi çağırıyordum senin için. O Ülviye teyze hiç yürüyemiyor biliyorsun.
Ne oldu o kelebe kız?
Tamam da o çok hasta adım bile atamıyor. Mesela yani sen yine iyi durumdasın. Bak geçen gün büyük ama anneciğim yine yaşıt sayılırsınız.
O benden büyük kız.
Bak geçen gün burada bizim hastamızı gördün değil mi? Gencecik çocuk nasıl hasta? Yani şimdi hani yemeğe geldiğinde seni de çağırmıştım. Sen de süslenip gelmiştin ya.
Ya süslendim geldim. Ayıp olur diye.
Ama bir şey söyleyeceğim anneciğim.
Kız benim ötüberlerim vardı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Beğendin mi o gün mantı yapmıştım?
Ha ya ben Maraş'ta da yapar bunu. Yapar da seneye başka çeşit.
Ama şey beğendin mi o gün yiyordun oturup?
Ha ya çok güzel olurdu. Biz de böyle kıyma koyar kızım arasına.
Hı hı.
Kuruduruk. O da suda pişirirek.
Evet.
Yağla şey nane ne yaparız.
Hı hı.
Ya zor olur o, çok lezzetli yaptığı zaman.
Anneciğim eziyetli olur mu? Size yapıyoruz. Biz yapmayacağız da kim? Yiyebiliyorken.
Çocuğun iki zahmet ettiniz, yaptınız ama İnşallah onun şeyini görürsünüz zaten.
Anneciğim şimdi biz yapacağız siz yiyin diye. Mutlu olsun diye. O gün herkes mutlu olmadı mı?
Ha sizin herkesin kıymetini bildiğinde Allah senden razı olsun.
Görmedin mi masada? Evet.
Bunu başkasılar etmez.
Anneciğim bir şey söyleyeyim mi? Sen bize dua et de inşallah biz de Türkiye'ye güzel çalışmalar çıkartayım.
İnşallah, inşallah.
Olur mu?
Tuttuğun işlerden hayır göstersin sana.
Yani sen biliyorsun beni hiçbir yere uğramam.
Üzülmeden, incimeden o işlere başvur inşallah.
Amin. Çok dua et. Her namazında dua et olur mu?
İnşallah.
Çünkü anne görüyorsun bak kimseye takılmıyorum. Dersimi çalışıyorum.
Şimdi Cahide dedi, ben bir şey çekiyorum işte bu tesbih dedi.
Hı hı.
Anne ne yaptın salacağını saldı diyor.
Ya
Ben de diyorum ki daha başlamadım. Ne duruyor anam diyor.
evet.
Bu tesbihe başlayıp da Cenab-ı Allah nasıl ah hayret gibi kazanç geliyor diyor.
Öyle mi?
Cahit aman ana diyor beni bırakma gözüne kurban olayım diyor. Fazlasıyla geldi diyor. Duyuyor mu diyor.
Beni bırakacak mısın?
Ha, seni de koyuyor.
Anne sakın kendine çok iyi bak. Bak sen senin gibiler artık hiç kalmadı. Biz kime anne diyeceğiz? Kimi çağıracağız? Kimi memnun edeceğiz? Kimden dua alacağız?
İnşallah ya Allah hayırlı hayırlı ömür versin inşallah cümlemize de.
Tamam mı? Kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Güzel kalk, hareket et, sakın yatma. Her zaman söylüyorum.
Yok yatmıyorum.
Gece mesela uyuyamadığın zaman kalk.
Gündüz yatamazsam, gece gündüz yattım mı bir rahatsızlık çöküyor.
Hı hı. Tamam, tamam olsun.
Hiç yatmıyor.
Gece de uyandığın zaman senin gecen gündüzün belli değil.
Ama iki gündür, üç gündür belli.
Güzel şeyleri düşün.
Ben sana demeyeyim de. Şöyle başımın bir ağrısı var.
O zamanlar doktorlar dediler ki yüzümde sinüzit var dediler. Yani iltihap var dedi.
Hiç öyle bir şey yok.
Bu başım neden ağrıyor?
Senin başın neden ağrıyor?
Film de çekildi, ne olduysa olmadı.
Anneciğim sen baş ağrısı görmemişsin, şükret sen ona.
Ama şimdi gene iltihap olduk. Neden olduk? Bir aydır belli, 2 aydır belli olmuyordu.
Anneciğim bak havalar soğuk. Havalar soğuk, güneş gelince hepsi bitecek, tamam mı? Bol bol su iç. Bak az su içiyorsun. Bak su getirdim, bir yudum bile içmedin.
Odasına şimdi tuvalete gitmek icap eder.
Tamam da anneciğim.
Dün doktor dedi ki sen su içmiyor musun abla dedi. Su içeceksin dedi. Zorla içeceksin suyu dedi doktorlar. Al idi.
Evet. Ama ben sana işte bak getiriyorum durmadan ki iç diye.
Geri tuvalete mi gideyim gelin şimdi burada da?
Ya şimdi anneciğim tamam da hiçbir şeyden üşenme.
Yukarıda
Hiçbir zaman her zaman hareket et, durmadan tuvalete de gitsen olur. Bak çiçeğimi gördün mü? Bak çiçeğim açtı. Bak.
çok çok güzel gelen var. Bundan biraz bir tane de var verdi.
Vereyim mi sana? Al al, istediğin yerini kopart al.
Dikici.
Hemencecik tutuyor toprağa koyduğunda.
Sağ siyah hazırlayayım da öyle alayım.
Olur, ne fark eder? Kenarına o senin saksıların var, onların kenarına koyarsın, olur mu? Annesi.
Ha, giderken ver bari ki.
He? Al anneciğim, istediğin yerinden al. O büyük, çok büyüyor.
Ben bilmem ki onu sen kopardın verin bana.
Tamam anne bana
Ha. Hadi şu tesbihimi çekin bari.
hadi tesbihini çek. Allah'a emanet ol benim annesi.
Herkes Allah'a emanet ol. Allah işini rast getirsin.
Amin inşallah.
İşlerin güzel geçsin inşallah yavrum.
Hadi yavrum.
Yüreğine ferahlık versin.
Herkese versin inşallah.
Cümlesine de yavruma da evvelki kazancını vere inşallah.
Tüm ihtiyacı olanlara.
Her kişilere sabıra. Bismillahirrahmanirrahim.